Değerli kardeşlerim, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlarım. Bugün İslam'a davetin, kulları Allah'a davetin, özellikle de ona talip olan insanlar sorduğu zaman gizlemenin, doğruyu öğretmemenin, doğruyu yolu göstermemenin, irşad etmemenin cezasını göreceğiz. Allah'ın ayetlerini ve ilahi hakikatleri Cenab-ı Allah'ın yeryüzündeki kullarının mutluluğu için indirmiş olduğu ilahi kanunları tebliğ etmeyenler, hem Allah'ın hem de lanet etme şanında olan her varlığın lanetine uğrarlar. Çok şiddetli bir azap. Dolayısıyla değerli kardeşlerim, Allah-u Teala'nın gerek Tevrat, gerekse İncil ve gerekse Kur'an, ilahi kitaplarda haber verdiği apaçık delilleri, Allah'ın ayetlerini, ilahi kanunları, hidayet yollarını, Allah'ın emirlerine, hükümlerine, bunlara iman edip tabi olmanın lüzumuna işaret eden ve insanları doğru yola kılavuzlayan belgeleri, kanıtları, ayetleri gizlemek çok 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 büyük bir haramdır, günahtır, vebaldir. Bunları gizleyen, insanlar soruyor, ihtiyaçları var, söylemeyen, <clears throat> yaysa insanların kabul etme ihtimali de var elbette. Yaymayan, <clears throat> beyan etmeyen, açıklamayan, neşretmeyen veya değerli kardeşlerim, son zamanlarda yaşadığımız, yüz yıldır belki yaşadığımız bir gerçek, İslam'ın öğrenilmesini yasaklayan, konuşulmasını yasaklayan, neşredilmesini, yayınlanmasını yasaklayanlara engel olan insanlar da bu lanetin içerisinde elbette girer ya. Bu kadarcık mı? Hayır. Allah Celle Celaluhu'nun Kur'an-ı Kerim'de indirmiş olduğu o ilahi kanunları beyan eden ayetleri gizleyen, yani Allah'ın helalını, haramını, kanunlarını, aziz şeriatını yok sayan, uygulamadan kaldıran, kısmen değiştirip veya tamamen değiştirip veya tamamen ortadan kaldıran Ve böylece İslamiyet'i gizlemeye çalışan insanlar da bu yanlışlarının karşılığında Allah'ın ve kainatta her varlığın lanetine müstahaktırlar. Bu ayetler onlara vaat edilen dehşet verici azapları ve tehlikeleri haber vermektedir. Yazıklar olsun. Biz dahi lanet ediyoruz. Bugün ülkemizin geri kalması, bu anarşi, bu terör, bu dinsizlik, bu insanların İslam'ı bırakıp da Avrupalıları bir adam belleyip onların hayat tarzlarını, yaşama biçimlerini, kılık, kıyafet, örf, adet, görgü kuralları, kanunları, bütün bir medeniyetlerini bir şey zannederek, oysa İstiklal Marşı'nda yazıyor, tek dişi kalmış canavar. Bir şey zannederek insanları onlara yönlendirdiler çünkü. Okullarda hep onları öğrettiler, İslamiyet'i kötülediler. Millet böyle büyük bir perişanlık içerisinde. Milli birlik ve beraberliğimizi kaybettik. Her kafadan bir ses çıkıyor. Sabitemiz yok. Herkesin kabul ettiği temel sabit fikirlerimiz kalmadı. Bizi mahvettiler millet olarak. Bu mahvın altında İslamiyet'in gizlenmesi vardır, örtülmesi vardır, saklanması vardır. Bütün fedakarlıklara katlanarak, acılara, belalara, sıkıntılara katlanarak bunu yaymaya çalışan insanları da cebir ve şiddetle bundan engellemeler vardır. Elbette ki lanete müstahaktırlar. Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam men ra'a minkum munkeran felyughayyirhu biyedihi buyuruyor. Yani sizden her kim bir kötülük görürse onu eliyle düzeltsin. Tabi bu güç, devlet gücü veya bir otorite olursa, yetki olursa onu ifade eder. Zamanımızda gördüğümüz her kötülüğü elimizle düzeltmeye kalkışırsak fitne fesat çıkacağı malumdur. Onun için ulu orta bunu yapamıyoruz. O yüzden Peygamberimiz ve illem yastati, eğer buna gücü yetmezse febilisani diliyle söylesin. Söylesin, konuşsun, yazsın, anlatsın, sosyal medyada neşretsin, yaysın İslamiyet. Bunun için değilse birlik beraberlik halinde medya, internet, bütün iletişim araçlarındaki imkanları kullansın. Ve inlem yastati, buna da gücü yetmiyorsa fe bilisani, fe bi kalbihi, kalbiyle buğz etsin. Kalbiyle kötülüğü engellemek demek, alakayı kesmek demektir, surat asmak demektir. Şahsi menfaatine aykırı da düşse onunla alakayı kesmek demektir. Değerli kardeşlerim, bu kamuoyu baskısı çok önemli. Özellikle demokratik ülkelerde.
Bakın artık bugün şirketler bile efendim <clears throat> pazarlamacılar bile anket yapıyorlar. Bırakın siz devleti, orduyu, büyük büyük kurumları, partileri. Evet, bugün A V M'ler bile anket yapıyor. Millet ne istiyor, ne istemiyor. Şimdi siz birisi bir kötülük yaptığı zaman ona surat asın, adam gelecek ve ne kusurum gördünüz arkadaş diyecek ve vazgeçecek. Biz çok gördük. Adam bir şirket elemanıdır, İslam'a saldırıyor, millet de sosyal medyada hemen yazıyor, terk ediyorlar, müşteri düzeliyor, adam onu işten atıyor, özür diliyor sahipleri, bir daha asla olmayacak diyorlar. Güncel bir meseledir ama Türkiye'de başörtüsü yıllar önce e, meclisten dört yüz on bir milletvekili başörtüsü yasağı kalksın diye kanun çıkartmıştı. C H P ve içlerinde Kılıçdaroğlu da dahil Anayasa Mahkemesi'ne giderek bunu iptal ettirdiler. Şimdi bugün C H P başörtülüler ve onları destekleyenlerden oy almak için kanun teklifi veriyor. Başörtüsü bir daha yasaklanmasın diye kanun teklifi vermek istiyor. İlan etti, verecek diyor. Çok iyi olur. <laughs> Bunun üstüne <clears throat> AK Parti'nin başkanı <clears throat> Recep Tayyip Erdoğan da bugün haberlerde izlediğimize göre kanun da yetmez, samimiyseniz gelin anayasaya madde olarak koyalım diyormuş. Görüyor musunuz kamuoyu baskısını? Kimlere neler yaptırıyor yani. Böyle değerli kardeşler. Kalbiyle buğz etmesini, yani yanlışa tepki koymasını da bilmek lazım. Hoşça kalın ve selam.